Misal, başka bir misal. Bir Müslüman İstanbul'dan köyüne giderken otobüs firmasına demelidir ki, sizin firmanız namaz için duracak değil mi? Değil mi? Biz duramıyoruz. Ben o zaman duran bir firmadan bilet alayım desin. Namazını savunan mümin. Bulamazsam namaz saati duracak bir firma gitmem. Yürüyerek giderim. Gitmem, yürüyerek giderim. Uçakla giderim, gemiyle giderim. Ama namazımı yedirmem demeli. Mümin budur. Ama şimdi böyle yapması gereken bir mümin, otobüs durdu bir yerde, Allah sana 2 rekat namaz kıl diyor. O öğlenin sünnetlerini kılmış. Farzını da kılmış. Son sünneti 4'te kılmış. Daha sevap olsun diye. Halbuki Peygamber aleyhisselam yolculuklarda sünnet namaz kılmamıştır. Bu daha takva tabi. Daha takva. Ondan sonra tesbihatını da çekiyor. Aşr-ı şerifini de okuyor. Virdini de yapıyor. Otobüste yolcular da bekliyor. Bu yokuşa sürüyor. Yokuşa sürüyor bu. Din bunu ezecek. Nasıl ezecek din bunu? Dönüyor yolcular, kardeşim ne kıldın sen ya? Gündüz teravih mi kıldın diyorlar. Namaza karşı mısınız siz? Namaza karşı değiliz ama Resulullah 2 rekat kıldı aleyhissalatü vesselam. Cihatta da 2 rekat kıldı. Yolculuğa, misafirliğe gittiğinde de sen niye daha takva numaraları yapıyorsun? Biz kim, peygamber kim diye bir numara yaparsan, birisi bunu peygamber aleyhisselamın kapısında demişti değil mi? Karılarla ne yatıp kalkacaksın sabaha kadar? Peygamberin bir sürü günahı yok, onun için o karılarıyla oturup kalkıyor. Biz günahkar adamız, biz sabaha kadar namaz kılalım diyene ne demişti Peygamber aleyhisselam Efendimiz? Benim sünnetimden uzaksınız, benden değilsiniz demişti. Otobüse namazda duruyor musunuz deyip Müslüman kimliğini ispat et. Yahudi firması bile olsa bu memlekette bilet alanlara namaz diye bir hizmet yapmak lazım düşünsün o da. Ticari olarak da istasyonlarda namazgah kursunlar, mescit kursunlar. Namaz diye bir hak arayanlar, en azından çocuğun çişi geldi diye otobüsü durdurabiliyorsun da Allah'ın emrinin vakti geldi diye durduramıyorsun çelişkisinden kurtulalım en azından. Ama 2 rekatlık namazı da huşu içerisinde her bir rekatta birer sayfa zamm-ı sure okuyarak kılma.
Kılma. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mihrabında bile İhlas suresiyle sabah namazı kılındığı olmuştu. Evet, sabah namazında 2,5-3 sayfa okunur. Sünnet böyledir. Ama ne zaman okunur? Hep hayat hep dümdüz yollarda gitmiyor. Virajda, yokuşta, rampada susayacaksın. Dikkat edeceksin o zaman. Kardeşler, bu örnekten nereye gidiyoruz biz? Ne anlamak istiyoruz? Din kolay. Cıvıtmaya gerek yok. Abartmaya gerek yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize azimetler, yani taviz verilmez şeyler gösterdi, ruhsatlar gösterdi. Ama aynı adam bin bir alavara dalavaralı fetva ile ev için kredi almaya geldi mi mübarek o yolculukta sünnet namaz kılan adamı bulamıyorum ben o zaman. Filan hoca o zaman değerli oluyor. Paraya geldi mi neredesin ey ruhsat hazretleri? O zaman ruhsat baba türbesinde hep. Yeter ki parayla ilgili bir şey olsun.